Merhabalar değerli izleyicilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yeni bir videoyla sizlerleyim. Videomuza geçmeden önce sizlere bir duyuru yapacağım. Temeğimle hazırladığım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bunu yazmayı unutmayın. Türkiye'nin güzel, sevilen oyuncusu için, Sangun'un harika yeni görüntülerini için videomu daha düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.